Dünya Bisiklet Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. <laughs> Bilmiyordum bugün olduğunu.
Büyük bir kesim bisikletin ne kadar rahat bir ulaşım aracı olduğunu gördü.
Bisiklet yoluna park etmişsiniz ama. Bisikletler aslında yılın her günü sokak ve caddelerde. Bugünse üç Haziran Dünya Bisikletliler Günü. Onlar farkındalık oluşturabilmek adına bugün bisikletleriyle yollarda.
Bisiklet artık hayatın bir jokeri. Jokeri nereye kullanırsanız oyunu kazanıyorsunuz.
Her şekilde bisikletin hayatımızda olması bence çok büyük bir avantaj.
Vallahi bir kere en azından spor yani. Çünkü ofiste bütün gün otur otur otur. Park sorunu yok. Ekonomik.
Yaklaşık bir buçuk yıldır işe bisikletle gidip geliyorum.
Salgın hayatımıza girdiğinden beri bisiklete olan talep arttı. Talebin artmasının iki nedeni var. Hareketsiz günlerin dengelenmesi, yani sağlıklı yaşam birinci neden. İkincisi ise toplu taşıma araçlarındaki riskin en aza indirilmesi.
Toplu taşıma kullanmamak için olabilir.
Bisiklet sürdükçe kan dolaşımınız, kalbiniz, bağışıklığınız güçleniyor.
Kendimi iyi hissediyorum. Biraz da kilom vardı. Hareketlerim, her şeyim değişti yani.
Güzel, değişik bir his ya. Herkesin bence yapması lazım. Güzel bir spor en azından.
Son bir yılda pedal tutkunlarının sayısı arttı. Bisiklet üreticileri taleplere yetişemez oldu.
Talep patlaması nedeniyle üreticiler son sürat çalışmalarına rağmen talepleri yetiştiremiyorlar.
Yaklaşık iki üç aydır e, bisiklet hayatımda. Çok daha kendimi sağlıklı ve dinç hissetmeye başladım.
Kendileri için ayrılan yollar yeterli değil. Bisiklet için ayrılan o yollarda da pedal çevirmek kolay değil.
Yoldan gitmek istesek arabaların kornalarına maruz kalıyoruz. Kaldırımdan gitmek istesek de yayaların sözlü ikazlarına maruz kalıyoruz.
Kamyonun yanından geçerken zorlandım. Yani karşımdan gelen de pek dikkat etmedi.
Onlar yılın diğer günlerinde olduğu gibi üç Haziran Dünya Bisikletliler Günü'nde de zorluklarla karşılaşıyor. Burası Bağdat Caddesi'nde bir bisiklet yolu ama yol boyunca park edilmiş aniden çıkan araçlarla karşılaşmak mümkün. Bisiklet yoluna park etmişsiniz ama bankaya mı gitti?
Evet.
Ama herkes bankaya gitse bu şekilde zor olmaz mı? Ve bu kez başka bir araç var. Burası bisiklet yolu. Tabelalar da var.
Tamam, alalım.
Efendim?
Alalım.
Beyefendi aracını alıyor ama işte bisikletler çoğu zaman bunlarla karşılaşıyor. Aslında en başta yapılması gereken bu yarı sonrasında yapılıyor.
Yandan geçeceğim ya da sol taraftan geçeceğim.
Niye park ettiğinde zaman bir de tersleniyor.
Bisikletlere de saygı duymak lazım. Onlara da bak burayı ayırdılar.
Dünya Bisiklet Günü'nde yolları işgal edilen bisikletlilerin tek bir isteği var.
Trafikte diğer vasıtalardan anlayış bekliyoruz.
Daha anlayışlı olmalarını istiyoruz tabii bisikletlilere karşı araçların.